Hayat ve felsefe. Çok gariptir, çağımızda işler o hale geldi ki felsefe, anlayışlı insanlar arasında bile, ne teorik ne pratik hiçbir yararı ve değeri olmayan boş ve kuru bir laf olup kaldı.
C'est très étrange, à notre époque, les choses arrivées à un point même parmi les gens compréhensifs. Qui n'a utilité ni valeur, ni ni pratique.
Bence bunun nedeni, felsefenin ana yollarını sarmış olan safsatalardır.
Des erreurs qui imprègnent les principales voies de la philosophie.
Felsefeyi, çocuklar için ulaşılmaz, asık suratlı, çatık kaşlı ve belalı göstermek büyük bir hatadır.
C'est une grave erreur de décrire inaccessible, maussade, et pour les qui lui a mis serait-elle sur le visage?
Onun yüzüne bu sahte, bu kaskatı bu çirkin maskeyi kim takmış? O ki hep bayram ve hoş zaman içinde yaşamayı emreder bize.
Toujours et agréable.
Gamlı ve buz gibi soğuk bir yüz içimizde felsefenin barınamadığını gösterir.
Visage glacé
Felsefeyi barındıran ruh, kendi sağlığıyla bedeni de sağlam etmeli.
philosophie grâce à sa propre la lumière confort doit
Huzur ve rahatın ışığı ta dışarıdan görünmelidir. Dış varlığı kendi kalıbına uydurmalı ve böylece ona sevimli bir gurur, hareketli ve neşeli bir tavır, memnun ve güler yüzlü bir hal vermelidir.
doit son propre modèle ainsi le une une attitude
Bilgeliğin en açık görüntüsü, sürekli bir sevinçtir.
la claire de la une joie
Onun durumu, aydan daha yukarıda olan şeylerin durumu gibidir.
celle des choses supérieures à la lune.
Hem de rahat. Müritlerini çamur ve kir içinde yaşatan felsefe değil, Barocco ve Baraliptonculardır.
Ce n'est pas la philosophie dans la boue de la sagesse
Skolastikte bazı önerme türleriyle ilgili uydurma sözcükler, onlar felsefenin yalnız adını duymuşlardır.
après chez les scolastiques entendu
Yoksa nasıl olur? Felsefe ruhun fırtınalarını dindirmeyi, açlığı ve hastalığı gülerek karşılamayı, bir takım uydurma müneccim işaretleriyle değil, doğal ve somut yollarla öğretmeye çalışır.
calmer les tempêtes, affronter la vie avec un astrologue.
Felsefenin amacı erdemdir. Bu erdem de, medresenin söylediği gibi, sarp, yalçın ve çıkılmaz bir dağın başına dikilmiş değildir.
Naturel, la vertu n'est pas
Ona yaklaşanlar, tersine güzel, bereketli ve çiçekli bir ova içinde görürler onu.
franchi, comme le dit qui s'en approche
Orada erdem yine her şeyden yüksektedir, fakat yerini bilen olunca, ona gölgeli, çimenli, güzel kokulu yollardan, güle söyleye, göklerin kubbesi gibi rahat ve dümdüz bir inişle varılabilir.
là encore, si l'on connaît sa place, les facile comme le
Bazıları bu yüksek, bu güzel, bu zafer sevinci dolu, aşk dolu, tadına doyulmaz, yiğitliğine ulaşılmaz erdemin, taçsızlığa, rahatsızlığa, korkuya, zorbalığa açıkça ve amansızca düşman olan, kendini doğayı kılavuz, mutluluğu ve zevki eş bilen erdemin semtine uğramadıkları için gitmişler, güçsüzlüklerine uygun olarak, böyle kasvetli, titiz, somurtkan, eli sopalı, asık suratlı, anlamsız bir erdem örneği tasarlamışlar ve onu, insanları korkutmaya mahsus bir umaca gibi, dünyadan uzak bir kayalığın üstüne, dikenlikler arasına koymuşlar.
qui se cette cette et qui considère à leur faiblesse, ils ont conçu un exemple de vertu si sombre, méticuleux, maussade et dénué de ont placé rocher, loin du monde, au milieu des comme un mitaine La riche,
Gerçek erdem zengin, kudretli ve bilgili olmasını, mis kokulu yataklarda yatmasını bilir.
il aime, il aime la gloire,
Hayatı sever, güzelliği de, şanı ve onun da, sağlığı da sever.
ciel
Fakat onun öz be öz işi, bu nimetler ölçü ile kullanmasını ve yiğitçe bırakıp gitmesini bilmektir.
Avec les abandonner avec un travail bien plus grand que celui
Çetinliğinden çok daha fazla büyüklüğü olan bir iş, ki onsuz her hayat bozuk, karışık ve şekilsizdir ve bu yüzden tehlikeli engeller, dikenlikler ve ejderhalarla dolmaya elverişlidir.
et donc les même les obstacles des épines et du drame. Si le jeune homme est d'une faire écouter que qu'un voyage ou un sujet
Eğer eğitilecek genç, acayip yaratılışlı olur da güzel bir yolculuk hikayesi yahut anlayabileceği bir felsefe konusu yerine masal dinlemeyi ya tutarsa, arkadaşlarının genç dinç yüreklerini coşturan davullar çalındığı zaman o, kendisini hokkabaz oyunlarına çağıran arkadaşının yanına giderse, bir savaştan toz toprağa ve zafere bürünüp dönmeyi, top oyunundan yahut balodan bir armağanla dönmekten daha hoş ve daha çekici bulmazsa, bu genç için bir tek çare görüyorum, eğitmeni.
comprendre, jongleur en les ballon avec qui personne, ou bien ce jeune homme peut être gauche n'importe qui
Onu daha çocukken, kimseye duyurmadan boğar, yahut da bu gence, bir dükkanın oğlu bile olsa herhangi bir şehirde pastacılık yaptırılır. Platon der ki, çocuklara babalarının yeteneklerine göre değil, kendi yeteneklerine göre meslek bulmak gerekir.
capacité nous apprend
Madem ki asıl felsefe bize yaşamayı öğreten felsefedir ve madem ki çocuğun da öbür yaştakiler gibi ondan alacak olduğu dersler vardır, niçin çocuğa felsefe öğretilemezmiş? Nudum et molle lutum est, nunca properandus, et acre fingendus sine fine rota, Perseus, çamur yumuşak ve ıslak, çabuk, çabuk olalım.
humide, laisser façonner apprenne à vivre après la
Durmadan dönen çark biçim versin ona.
si je vivais, je ne perdrais pas de temps à étudier les poètes lyriques.
Bize yaşamayı ömür geçtikten sonra öğretiyorlar. Cicero dermiş ki, iki insan hayatı yaşayacak olsam bile, lirik şairleri incelemeye zaman harcamam.
Inutile. À peine.
Bence bu dırdırcılar daha hazin bir şekilde yararsızdır.
De sa vie entre les mains pédagogues.
Çocuğumuzun o kadar yitirecek zamanı yoktur, pedagogların elinde ancak hayatının ilk on beş on altı yılını geçirebilir, geri kalan zaman hayatındır.
Temps, les informations nécessaires là,
Bu kadar kısa bir zamanı zorunlu bilgilere verelim, üst yanı emek israfıdır.
jeter tous ces jeux qui ne servent à rien à notre vie, prenez des sujets philosophiques de savoir bien les choisir et ils sont plus faciles prendre une fable de un enfant peut apprendre ces choses beaucoup plus facilement à partir du moment où il est confié à la nourrice.
Hayatımızın işine yaramayan bütün bu çetrefil diyalektik oyunlarını kaldırıp atın, iyi seçmesini ve iyi açıklamasını bilmek koşuluyla basit felsefe konuları alın, bunlar Boccaccio'nun masalından daha kolay anlaşılır. Bir çocuk bunları süt nineye verildiği andan itibaren okuma yazmadan çok daha kolay öğrenebilir.
Quelque chose bien lorsqu'il que lorsqu'il
Felsefenin insanlara, yaşamaya başlarken de, ölüme doğru giderken de söyleyecekleri vardır.
chapitre vingt.
Kitap bir, bölüm yirmi altı.